Değerli hocam merhabalar. Bugün sizlere bizlerle paylaşmış olduğunuz insan kaynakları memnuniyet skoru içeren hedef değişkenimiz olan veri setinin sunumuyla birlikteyiz. Yaptığımız analizle birlikte. E, veri setimizde doksan adet gözlem bulunuyor ve e, memnuniyet değeri yani hedef değişkenimiz beş puan üzerinden değerlendiriliyor. Yap- Veriler arasındaki korelasyon analizini yaptığımızda aslında lineer regresyona geçmeden önce de zaten düşük, düşük doğrusal ilişki olduğunu ortaya çıkaran bir e, tablo oluşturduk. Bunu da aslında kategorik veri yoğunluğuna bağlı olarak bulduk. E, birkaç kez regresyon modeli kur, kurmamıza karşın R kare skorumuzu sürekli olarak düşük bulduk. Az önce de bahsettiğimden üzere kategoriler numaralandırılmış şekilde olduğu için bu bize e, aralarındaki ilişkiyi bulmamıza yardımcı olmuyordu. Biz ise One Hot Encoding kullanarak bu sorunu çözmeye biraz daha e, yöneldik. Yeni kurduğumuz modelde ise R kare skoru pozitife geçmiş olsa da hala sıfıra yakın olduğu için aslında bizim için bir çok anlam ifade etmiyor. Aralarındaki ilişkiyi tam olarak kuramıyoruz. Fakat hata oranını sıfır nokta altmış seviyesine düşürüyoruz.
Evet, burada ben devralıyorum. Model değerlendirme, doğruluk, e, gerçek ve tahmin arasında bir e, karşılaştırma yaptık. Grafikteki noktaların ideal köşegen çizgisine, yani kırmızı çizgi olarak yakınlaşması e, modelin tahmin başarısını gösteriyor. Random Forest modelinde tahminler lineer regresyona kıyasla gerçek değerlere daha fazla yaklaşmıştır. Ancak hala geliştirilmeye açık durumdadır. Hata analizimiz e, artıklar olarak hata dağılım grafiği modelin yaptığı hataların rastgele dağılıp dağılmadığını gösteriyor. İdeal bir modelde hatalar sıfır çizgisi etrafında rastgele dağılmalıdır. E, görselinde ve raporda paylaştık. Optimizasyon sonrası hataların varyansı azaltıldı. <clears throat> En önemli faktörler olarak S H E P analizi ile modelin kara kutu yapısı çözülmüştür. E, departman etkisinde analiz sonuçlarına göre çalışan memnuniyetini en çok etkileyen faktör bulunduğunuz departman değişkenidir. E, bunu sırasıyla eğitim düzeyi ve yaş takip etmektedir. Yanında grafikte gördüğünüz gibi. Detaylı etki analizimiz e, S H E P Summary Plot, yani e, bu grafik değişkenlerin memnuniyet üzerindeki etkisinin yönünü pozitif veya negatif olarak gösteriyor. Kırmızı noktalar yüksek değişken değerlerini temsil ediyor. E, mavi noktalar değişken değerlerini temsil ediyor. Sağ tarafta e, memnuniyet arttırıcı etki olarak e, paylaştık. Özellikle departman dört değişkeninin sağ tarafı yoğunlaşması bu departmanda çalışmanın memnuniyeti arttırdığını kanıtlıyor bize.
E, sonuç ve öneri, öneriler kısmında e, başarılarımız: One Hot Encoding ile kategorik veri sorununu çözdük. E, S H A P analizi ile model şeffaflaştırıldı. Kısıtlarımız: düşük R kare sıfır nokta sıfır yedi skoruna ulaşabildik. En fazla bu kadar e, başarabildik. Demografik verilerin yetersizliği, e, veriler biraz fazla kısıtlıydı. Öneri olarak maaş, yan hakları gibi de davranışsal veriler eklenmelidir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.